Hayatın belirsizliğine yakışmıyor mu ölümün kesinliği diyorlar. Fakat asıl belirsiz olan ölüm değil midir? Uzun ömürler dilerim vesaire demiş Alperen Kılınçer. Kesin olarak bildiğimiz tek şey insan yaşamına ilişkin ölüm gerçeğidir. Yani şöyle bir basit gerçek var. Önünüze bin kişilik bir top, şey, topluluk alın. Bin kişi, on bin kişi, yüz bin kişi. Yüz yıl sonra bin diyelim. Bu bin kişinin ne olacağı hakkında hemen hemen hiçbir bilgimiz yok. Pardon şöyle, yüz yıl sonra ne olup biteceği, önümüzdeki dönemde neler olacağı konusunda ancak son derece zayıf tahminlerde bulunabiliyoruz. Bildiğimiz tek şey var. Yüz yıl sonra o bin kişinin tamamı ölmüş olacak. Tek, yüzde yüz kesinlikle bildiğimiz, şaşmaz bir kesinlikle bildiğimiz tek gerçek hayata ilişkin bu. Bir süre sonra hepsi ölecek. Diğer bildiğinizi zannettiğiniz her şey şaşılacak bir kaypaklığa sahiptir. Bugün kesin bilgi zannettiğiniz şey yirmi dört saat içinde değişir. Yerinden oynamaz zannettiğiniz dağlar depremde yıkılır. Ee, fikirler, yorumlar, yaşam tarzları, mal, mülk, e, unvan, eğitim, bilgi, sağlık, bunların hepsi şaşılacak bir hızla elinizden uçup gidebilir. Tek sabit gerçek, değişmez gerçek, gerçekten tek gerçek ölüm gerçeğidir. Bu hakikatle yüzleşmemek için, bu hakikati bilincinden kovmak için modern çağ insanı canhıraş bir gayret gösteriyor. Beyhude bir çaba gibi görünüyor bana. Bilmem ne dersiniz. Finlandiya'nın NATO'ya kabulü için Türkiye'nin